Her yeni güne uyandığımda, her gece yatağa uzandığımda, seninle olamadığım, seni hatırlayamadığım için özür diliyorum. Her taze nefesleri ciğerlerime doldurduğumda, tazeleyemediğim şükürlerim için, geç saatlere kadar televizyon izlemekten, sabah namazlarını açamadığım gözlerim için, tozlu raflarda mahzundu Kur'an, Kur'an ile süsleyemediğim sözlerim için, boynu bükük kalan seccadelerim, vakit bulamayıp ertelediğim secdelerim için özür diliyorum Allah'ım, özür diliyorum. Kalbimin saatini seninle buluşmalara ayarlayıp, özleyemedim seni bana getirecek saatleri. Uzun uzadıya secdelerde buluşup, doyumsuz lezzetlere aralayamadım yüreğimin kapısını. Kirpiklerimi ıslatan gözyaşlarımın sahibi sen olmalıydın. Göğüs kafesime tutsak yüreğim, seni andığımda özgürlüğe kanat çırpmalıydı. Dizlerimde ve alnımda sana olan aşkımı anlatan izler olmalıydı. Sana karşı sözlerimi tutamadığım için özür diliyorum Allah'ım. Özür diliyorum. Gecenin sessizliğini büründüğünde kainat, dua dua sana yakarışlarımla bozmalıydım tüm sessizliği. Dolunay ve yıldızlar seninle aydınlanan geceme şahit olmalıydı. Her seher vakti aşıklar buluşmasında ben de olmalıydım. Fatiha Fatiha konuşmalıydım seninle. Her uzattığım rükû ve secdeler sana gelen yolları kısaltmalıydı. Her Sübhane Rabbiyel Âlâ deyişim aşka dair verilen sözün mührü olmalıydı. Yakın olmayı arzuluyorsam kül olmayı göze almalıydım. Bir Rabbim deyişimle kainatı ateşe salmalıydım. Terk edip masivayı sana kul olmalıydım. Kul olmayı beceremedim Allah'ım. Özür diliyorum. Özür diliyorum Allah'ım. Özür diliyorum.